Daha dün kırk bin, elli bin insanı depremde elimizle toprağa gömdük. Ne çabuk unuttunuz, sizlere soruyorum. Ne çabuk tatil planları yapmaya başladınız. Ne çabuk içki masalarını yeniden kurmaya başladınız. Ne çabuk sosyal medyalarda iki tane takipçi kazanmak için yapmadığınız şarlatanlık kalmadı. Ne çabuk sizlere soruyorum. Bakıyorum sosyal medyada. Daha dün kırk bin, elli bin insanı kurban verdik. İki tane takipçi kazanmak için, hediye kazanmak için vücudunu teşhir etmeye çalışanlar, şaklabanlık yapmaya çalışanlar, ne çabuk unuttunuz. Dün annenizi, babanızı, sevdiklerinizi elinizle toprağa verdiniz. Ölümü ne çabuk unuttunuz. Allah'a güveni ne çabuk unuttunuz. İki tane hoca çıkıyor. Gaybtan size haber veriyor. Allah'a ait olan işlere burnunu sokuyor. Ramazan'da bir ses gelecekmiş. Mart'ın on beşinde kötü şeyler olacakmış. Ne çabuk Allah'a güvenmeyi unuttunuz. Ne çabuk Allah'a güvenmeyi unuttunuz. Korumalarla gezmeye başladınız. Zırhlı arabalara binmeye başladınız. Ne çabuk Allah'a güveni unuttunuz. Hazreti İbrahim gibi hasbunallahu ve ni'mel vekil demeyi ne çabuk unuttunuz. Allah'ı ve Resulünü sevmeyi ne çabuk unuttunuz. Daha dün Uhud'un meydanında Hazreti Muhammed'e zarar gelmesin diye kendisine benzediği için Hazreti Muhammed'in cübbesini giyip doğranan Mus'ab'ı ne çabuk unuttunuz. O öldürüldüyse eğer, Hazreti Muhammed öldürüldüyse eğer deyip yaşamanın ne anlamı var, ondan sonra nasıl yaşayacaksınız deyip doğranan Enes bin Nadır'ı ne çabuk unuttunuz. Ne çabuk unutuyorsunuz Müslüman. Ama şunu bilin, ne kadar unutursanız unutun, Allah Celle Celaluhu yaptıklarınızı unutmayacaktır. Mahşer yerinde yüzünüze vuracaktır.